Evet arkadaşlar, Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler. Ya <laughs> şöyle yamuldum. Ne yaptığım belli değil arkadaşlar. Kafama da şapkamı taktım. Şöyle nereye gidiyorum? Şurada otlar var. Ee, sararan otları ne yapacağız? Ee, onları kenara, tellerin kenarına toplayacağız. Hüseyin e, toplamış. Ben de şu çadırın üstüne alacağım. Geliyor çapa makinesiyle. Yavaştan yavaştan Hüseyin. Ben de şunları yavaştan toparlayayım. Yığmış oraya. Ben o samanları, otları ne yapacağım? Şöyle sizlerle birlikte çevirelim. Geliyor Hüseyin. Motorun sesi, çapa makinenin sesi geliyor. Şimdi bunları şöyle çekeceğiz. Burasını toplamış. Karşı dikenleri içlerine orakla aldı bunları. Ben de şunun, şunun üstüne bunları. Hey, köy geldi aklıma, köy. Köyde bunları böyle topluyorlardı. Atıyorlar. Ana. Şimdi şunu şunun üzerine alayım. Anam bir şey bir şey çıkar da korkuyor insan aralarında. Şey ver vardı şimdi. Üç çatal oraklar böyle. Aa ben. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Samanları, yani otları şöyle bunun üstüne dolduruyoruz. Hüseyin bunları orakla biçmiş. Ben de şöyle Tırmık değil de şey vardı. Her şeyimiz var. Bir o eksik. Hüseyin'e geçen onu dedim. Çatı. Şöyle çatalla alıyorlar ya. Köy geldi aklıma. Köyde böyle. Ay eskiden bunları böyle toplarlardı. Sonra hayvanlara yedirirlerdi. Anam şimdi burada veriyoruz, almıyorlardı. Ya. Arifeli günler çalışıyor. Hüseyin de çalışıyor. Hüseyin de bakın çapa yapıyor. Yerleri sürüyor orada. Çapa makinesiyle. Ben de şöyle. <laughs> Görünüyor mu ki Hüseyin acaba? Görünüyor. Ben şunları aşağıya atacağım ama. Bunları böyle sürerek aşağıya götüreceğim. Ya. Ben şimdi şuradan ağrı götürüyorum bunu. Bakın. Arkadaşlar Hüseyin buraları sürüyor. Buralara bir şey ekmeyeceğiz ama yine de ağaçların dipleri e, rahatlasın diye, bir de yerler çok e, sıkılaşmasın diye ne yapıyoruz? E, buralar sürülüyor böyle. E, çünkü ağaçların diplerini bakın şöyle açılması lazım. Sonra da biz bunları şeyle açacağız, çapayla e, gübreleyeceğiz ki verimli olabilsinler diye. Bu şekilde İlk önce orakla e, güzelce ne otlar alınıyor. Sonra da bu şekilde sürülüyor arkadaşlar. Ağaçların dipleri biraz açılsın, rahatlasın, ferahlasın diye. Ben şimdi ne yapıyorum? Ee, dediğim gibi ben de e, Hüseyin'in e, orakla biçmiş olduğu otları şu şekilde çekerek yardımcı oluyorum Hüseyin'e. Anlayacağınız. Orada kaldı. Şöyle. Bağ yerleri inişli çıkışlı, tam düz olmadığı için maalesef tripodda duramıyor. Anam bize de video çekmek için biri daha lazım herhalde. Artık işi ilerletince.
Ay yorulduk. Yoruldum. Kuru otları temizledim. Şuraya yığdım karşı tarafa. Ondan sonra şöyle gidiyorum. Tozu dumana katmış Hüseyin de. O kenara yapmıyorsun değil mi? Yok. Fasulye diktim çünkü oraya. Hüseyin maske getireyim mi? Maske. Dur maske getireyim bir dakika. Orayı sür de. Maske getireyim maske.
Çok toz oluyor.